Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper Oyunda. Bugün sizlerle acayip bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar bu oyunu herkes bilir. Boss üç oynuyoruz bugün sizlerle. Adamı dövme, kırmaca, parçalama, ne, ne ararsınız adam öldürmede hepsi bu oyunda var arkadaşlar. Şöyle seni bir yerden yere savuralım. Arkadan da öğrenciler bakıyor. Neyse hemen başlayalım bakalım nelerimiz varmış. Tokat. Sen hiç Osmanlı tokadını yedin mi lan? Anca bağır şerefsiz. Neyse diğerine geçelim. A K kırk yedi var. Tat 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 tat. Tat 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 tat. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyen yoktur aranızda. Patates fırlatıcı. Çok güzel bir çözüm. Ta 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 patatesler geliyor. Abi çok güzel ya. Gözümün önünden defol. Lan sen konuşamazsın ki gerizekalı, öldün. Mal. <laughs> Abi ya. Bakalım başka nelerimiz var. Başka da bir şeyimiz yok. Hmm. Bakıyorum. Şöyle bir kafasına patates soktuk. Yay ve ok. Lan zıplama. Kafana. Dur abi, Katniss yapacağım bak. Havada vuracağım. bir iki üç. Allah cezanı vermesin. Bak uçacak. Abi. Neyse. Hop Katniss, Katniss, Katniss. Paralar gelsin. Lan siz takmayın orada. Ev, ev. İşin gücün bağırmak amca ya. Maaşını gördüğünde bunu pişman olacaksın. Mal ya. Geber. Ev, ev. Şanslısın, kıçına çekmeyi vura vurmadım. Lan vuramazsın ki zaten, öldüm mal. Harbi diyorum, bu adam gerizekalı. Lastikli çekiç. Don. Küçük. Lütfen bana C P R'yi vermediğini söyle. <laughs> Evet, bir yuvarlak kutu çıktı. Evet. Aldık. Vur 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 vur. Geçir geçir. Ya bak böyle oradan. <laughs> Abi ya. Ama adam ölmüyor. Oha.
Abi bununla ölmez bu adam ya. Sen A ukla öl. Ta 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 ta. Direkt öldü abi. Bir tane daha top çıktı. Ve aynı şey. Bakıyorum. Patates fırlatıcı. Bu çok güzelmiş ya. Aa. Abi havaya atınca böyle oluyor. Vur vur. Şu paraları bir toplayalım. Kafana patates yiyeceksin. Geber. Ulan seni var ya yerden yere fırla. Dur lan. Yay ve ok alalım bir de. Vur abi. Bir dakika küreği deneyelim. Aa, kafana yiyeceksin bu. Bir kasma yaşanıyordu bir saniye abi. Heh. Kafana yiyeceksin küreği. Kafana yiyeceksin. Kafana yedin. Ücretsiz kazı kazan kartı aldım, mağazadan alın. Hiç almayalım. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Alper Oyunda bugünlük sizlere bu kadar vakit ayırabildi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.